Selamlar efendim. Bugünkü videomuzla alakalı zaten başlıktan da okuyacağınız gibi. Videoya geçmeden önce şöyle kısa bir hatırlatma yapayım. Bana destek olmak istiyorsanız katıl üyesi olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ve benim için tabii ki de en önemlisi yorumlar. Yorumlarınızı lütfen aşağıya yazın. Fikirlerinizi belirtmeniz, bu toplulukta sizin fikirlerinizi bilmem çok güzel. Artık isimlerinizi falan bile çıkartmaya başladım. Ki zaten katıl üyelerinin eskilerin hepsini biliyorum artık. Tanıyorum ismen falan konuşmuşluğum var. Her neyse çok da uzatmadan videoya geçeceğim. Beğenip beğenmemek size kalmış. Desteklemek de size kalmış tamamıyla. Eğer beni ilk defa görüyorsan da bu kız niye bu kadar fazla konuşuyor artık atlayayım dediğini hisseder gibiyim. Ama burayı çoktan görmüyorsun bile çünkü atladın. Şimdi seriden videoya geçiyoruz. Kahveleriniz hazırsa. Biliyorsunuz ki geçtiğimiz günlerde Gamescom 2025 sunumu yapıldı. Bununla alakalı ayrı bir video yapacaktım ama çok da gerek görmedim. En azından birkaç oyun dışında ama burada bahsetmek istediğim birkaç şey var. Örneğin işte Batman oyunu ve Silksong'la alakalı. Ama şöyle kısaca gösterecek olursak büyük duyurularda Call of Duty Black Ops 7 tamamıyla duyuruldu ve 14 Kasım 2025'te resmi olarak çıkış yapacak. Hatta oyunculara carry forward sistemi getirmişler. Yani Black Ops 6'daki ilerlemeni yeni oyuna taşıyabiliyorsun. Her yıl bu aylarda zaten yeni bir Call of Duty duyuruluyor. O yüzden Black Ops 7'de çıkıyor. Resident Evil'ın yeni oyunu Requiem hakkında da bir fragmanımız geldi. Biliyorsunuz korku atmosferini aslında çok daha iyi yansıtan oyunlardan bir tanesi. Çift bakış açılı oynanış fragmanı tanıttılar. 2026'da çıkacak deniyor şu an için. Benim ilgimi en çok çeken oyunlardan birisiydi duyurulanlarda. Black Myth Wukong biliyorsunuz ki bayağı bir sevilmişti Çinler tarafından, hatta rekor kırmış Steam'de hatırladığınız kadarıyla. Black Myth'in ikinci oyunu Zhong Kui'nin mitolojisini bu sefer izleyeceğiz. Hatta biz kendimiz deneyimleyeceğiz. Devam oyunu olarak geliyor. Bu da tanıtım fragmanıyla beraber geldi. Bunu da bekliyorum. Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Bu sefer de rekor kıracak mı? Lords of the Fallen 2 gösterildi. Sinematik fragman gösterildi. Artık sinematik fragmanlara kanmıyoruz ama Lords of the Fallen'ın ilk oyunu çıktığında çok da iyi bir dönüş almamıştı. Sonradan düzelttiler optimizasyon bakımından da. Ama gerçekten fragmanı gene çok güzel gözüküyor. Bunlar sinematikleri çok iyi yapıyorlar ya. İşte benim oyunum Lego Batman. Uzun zamandır düzgün bir Batman oyunu ararken Lego Batman'in bizim sahneye girişi gerçekten çok iyiydi. Çünkü Bruce Wayne'in baştan sona tüm hikayesini oynayabiliyorsunuz. Açık dünya ve Arkham serisi tarzında aksiyonu var ve gizliliği de var üstüne. Hem de filmden sahneler var. Aynı Lego Star Wars olayı gibi filmden sahneler de koymuşlar. Nightwing var, Robin var, Catwoman var ve bunlar oynanabilir karakterler. Hadi bunları geç, bir de co-op desteği var. Yani daha ne isteyeyim, ne isteyebilirim daha. Şehirde Batmobile'le gezebiliyorsunuz bir de. İnanılmaz güzel gözüküyor. Sürüşünü Gamescom'da demo olarak yayınlamışlar ve inanılmaz ilgimi çekti. Bunun yanında bir de Road Kings diye bir oyun gösterildi. Hikaye odaklı bir tır simülasyonu. Bayağı Güney Amerika'da geçiyor. İşte işini büyüteceksin, tırını özelleştireceksin, diğer rakiplerini geride bırakacaksın. Aynı ETS2 gibi. Ama bunun dışında teknik tüm detayları kontrol edebiliyorsunuz. İşte frendir, lastiktir, şanzımandır falan malzeme taşıyorsunuz. 2026 yılında da çıkacak. Onu da söylemek lazım. Benim beklediğim oyunlardan biri de bu. Çünkü ben ETS2'yi bayağı uzun bir süre oynadım. DLC'lerini alıp oynadım. Böyle tüm map'i, haritayı açıp. Bakalım, bunu da bekliyorum. Gerçekten ETS2'ye belki rakip bile gelebilir bu.
Warhammer 40K'da duyuruldu. Bayağı RTS serisi. Herkesin beklediği, hatta benim arkadaşlarımın 3D olarak baskısını yapıp boyadığı Warhammer evrenine yeni bir oyun geliyor RTS şeklinde. Fragmanda da bayağı güzel sinematiklerle oynanış kullanmışlar. World of Warcraft Midnight DLC'si yani genişleme pakette duyuruldu 2026'da ve gerçekten oyunun içinde aynı zamanda özelleştirmeyle bayağı The Sims'i oynayabiliyorsunuz. Evinizi inşa edebiliyorsunuz falan. Bu benim bayağı ilgimi çekti. Ama Midnight'ı da merak ediyorum. Sadece bu seferki sinematik beni o kadar heyecanlandırmadı. Bir de bu elfler ne olmuş abi? Bu böyle bir elf mi vardı World of Warcraft dünyasında? Çok garip olmuş. Neyse, bunu eleştirmeye gerek yok. Ama 2026'da çıkacakmış Midnight. Vampire Masquerade Bloodlines 2 de bayağı uzun zamandır bekleniyordu. Hatta diyorlardı artık çıkmayacak falan. O da 21 Ekim'de çıkıyor ve bayağı da şaşırttı beni yani. Hiç beklemiyordum çıkış tarihi. Kingdom Come Deliverance 2'ye de yeni bir DLC geliyor. Legacy of the Forge diye 9 Eylül'de gelecek o da. Yani Eylül, Ekim ve Kasım bayağı dolu olacak sanırım. Çünkü Ghost of Yotei yani Ghost of Tsushima'nın devamı olan oyunumuz da 2 Ekim'de çıkıyor. Yani hangi birini oynayacağız bilmiyorum. Çünkü hepsi güzel gözüküyor oyunların. Ama gel gelin ki en güzelini en sona sakladım. Arkadaşlar, Silksong çıkıyor. Hatta bunu ayrı bir haber olarak söylediğimi düşünün. 2 hafta sonra Silksong çıkıyor. 4 Eylül'de çıkış yapacak bayağı. Yeni fragman da yayınladılar. Oynanışı çık. PS5'e, PS4'e, Xbox serisine, Nintendo'lara, PC'ye çıkıyor ve ilk gün Game Pass'te var. Yani aranızda Game Pass 2-3 yıllık alanlar varsa mis gibi Silksong'u ilk günden oynayabileceksiniz Game Pass'ten. 150 liraya falan denk geliyor yani. Gidin alın. Gamescom'da bir sürü oyun duyuruldu. Tabii ki de burada size aktaramadıklarım var. Çünkü tamamıyla full özet yapmadım. Benim ilgimi çekenleri size gösterdim ama gerçekten küçük küçük indie oyunlar da vardı güzel gösterilen, duyurulan. Sizin de ilginizi çeken oyunları zaten yoruma yazarsınız. O yüzden burada hepsini veremediğimi şöyle bir küçük bir not olarak söylemek istedim. Geçtiğimiz günlerde Rod Ferguson'dan bahsetmiştik. Kimdi bu? Diablo serisinin eski baş yapımcısıydı ve yeni ayrılmıştı Diablo yani Blizzard tarafından. Aslında bayağı oyun dünyasında deneyimli bir isim. Geçtiğimiz günlerde de 2K'in yani yeni BioShock, BioShock 4 yapılacak biliyorsunuz ki. Bunun stüdyosu olan Cloud Chamber'ın başına geçti. Konuşmalar da vardı BioShock 4 ile alakalı, 2026'da çıkacak deniyordu ama 2027'ye ertelendiği söylendi. Ve ayrıyeten de 80-90 kişi civarında da stüdyodan çıkış gerçekleştirdiler. Daha önce de Rod Ferguson BioShock Infinite'in bitirilmesine yardım etmişti. Bunun yanında da Gears of War bir de Diablo serilerinde de yardımı bayağı dokunmuştu. Sorunlu projeleri bayağı tamamlayıcı olarak görülüyordu bu kişi. Bakalım yani BioShock Infinite'den sonra dördüncü oyun ne kadar tutacak, nasıl tutacak, modern bir oyun olabilecek mi yoksa o da mı gidecek tamamıyla elimizden? Yani BioShock'u da elimizden almasınlar. Bakalım, hayırlısı olsun. Hadi gelin şöyle bir tahmin yapalım. Sizce 2025'te Avrupa'da en çok satan oyun hangi oyun diye sorduğumda maalesef 2025 yılında çıkmış hiçbir oyun bu listeye giremedi.
Hatta 2024 Eylül'de piyasaya sürülen EA Sports FC 25 satışlarda Assassin's Creed Shadows'u geride bırakmış ve zirvede olarak artık Avrupa'da en çok satan oyun. Şaşırdık mı? Yani artık yıl sonunda bu liderliği FC 26 mı alır, Black Ops 7 mi alır, Battlefield 7 mi alır artık bakacağız. Bir sürü oyun çıkıyor. Hangisi düzgün çıkarsa, ki düzgün çıkmasa bile oyuncular alabiliyor bazen oyun. Bu listede aynı zamanda belirtilen de Split Fiction var. Biliyorsunuz ki It Takes Two'dan sonra çıkan güzel co-op bir oyundu. Bence hatta oynanabilecek en iyi co-op oyunlardan bir tanesiydi It Takes Two'dan sonra. Bu yılın en çok satan yeni oyunu, yani yeni IP'si olarak da bu da listede yer alıyor. Ubisoft Division 2 Survivors'u duyurdu ve 2026'da da geliyor. Bu oyunda Survival Extraction Experience olarak geçiyor. Yani hem hayatta kalma hem de kaçış odaklı deniyor. Aslında Escape from Tarkov diyebiliriz bence. 2026 yılında çıkış yapacak dediğim gibi. Biliyorsunuz ki geçtiğimiz yıl The Division'ın Heartland'i iptal edilmişti. İnsanların aslında bir bakıma beklediği bir oyundu yani. Ben bekliyordum açıkçası, merak ediyordum. O da aslında ücretsiz bir PvP, yani hayatta kalma shooter oyunu olarak tasarlanmıştı ama maalesef Ubisoft'un belirli zor kararlar alması gerekti ve Heartland'i iptal ettiler. Bunun yanında da dediler ki toplulukla bayağı iç içe yapacağız bu oyunu falan. Bakalım hayırlısı olsun. Umarım topluluğu bir kere olsun dinler Ubisoft. Ha, Ubisoft demişken Ubisoft'un CEO'su Yves Guillemot biliyorsunuz ki 1 Ekim'de Fransız mahkemesine ifadeye çağrıldı. Neden? Çünkü bu yıl biliyorsunuz ki birkaç taciz davasıyla bağlantılı olarak bayağı bir iddialar atıldı ortaya. Hatta şunu da hatırlatayım. Hazirandaki davada 3 eski Ubisoft yöneticisine bayağı cinsel ve psikolojik taciz suçlarından hapis ve para cezaları da verildi. Onu da söylemek lazım. Umarım hak yerini bulur. Evet, geldik Forza Horizon'ın yeni oyunu. Evet, iddialar ve sızıntılar gelmeye başladı. Henüz duyurulmadı bu arada yeni Forza Horizon oyunu falan. Hani nerede geçeceği, neler olacağı için de bilinmiyor. Bir tane araba ithalatçısı Instagram'da böyle kısa süreliğine bir gönderi paylaşmış. Gönderide de işte bir fotoğrafçı arabaları çekerken görülüyor. Ve bir açıklama yapmış işte Forza Horizon bilmem neden Cody burada. Serinin bir sonraki oyunu için arabaların çekimlerini yapıyor demiş. Ama bu paylaşım kısa süre içinde hemen silindi. Ama burada görülen Key araçları bize bir ipucu verdi. Ne? Oyun Japonya'da geçebilir. Yani bunu işaret ediyor olabilir. Forza Horizon 5 hala hani Xbox çıkışının aslında en büyük lansmanı olmuştu. Onu da hatırlatayım. Çünkü 2025'te bile hala satışlarına deli gibi devam ediyor. Rakamları çok iyi. Sizce bir sonraki Forza Horizon oyunu Japonya'da geçse güzel olmaz mı? Bence çok güzel olur. Kimsenin ihtiyacı olmayan Assassin's Creed Mirage'a yeni ücretsiz bir DLC geliyor. Hatta Suudi Arabistan DLC'si geliyor. Biliyorsunuz ki 2023'te çıkmıştı normalde ve Bağdat'ta geçiyor işte Mirage. Yeni görevlerle ek hikayeyle beraber Suudi Arabistan'daki şehir merkezinde olacak bir DLC söylendi. Yani buna kimin ihtiyacı var cidden bilmiyorum. Çünkü normalde bile Valhalla'nın bir DLC'si olarak gelecek olan bir oyunu normal ara oyun yaptılar ve çok da oynanmadı, rakamları kötüydü, geri dönüşü kötüydü. Ama bir anda demişler ki biz ücretsiz bir DLC yayınlayacağız. Herkes oynayabilecek. Yani ücretsiz DLC'dir sonuçta. Bir bakılır edilir ama ben Mirage'ı sevmemiştim. Onu da böyle küçük bir not geçeyim. Siz nasıl bulmuştunuz ilk oynadığınızda Assassin's Creed Mirage'ı? Merak ediyorum. Ama bakalım 2025'te ücretsiz DLC'miz geliyor.
Şöyle kısa bir haber de vermek istiyorum. Escape from Tarkov tarafından. Çünkü 15 Kasım'da tam sürüme yani 1.0'a geçiş yapıyor. Artık oyun tamamıyla erken erişimden çıkıyor. Hatta belirsiz bir tarih olsa da oyunun Steam'de yayınlanması da planlanıyormuş. Onu da söylemiş olayım eğer Steam'de bekleyenler varsa. Çünkü oyunu Steam dışarında herhalde 50 dolar mı 60 dolar mı ne o civarda alıyordun. Belki yerelleştirmeyle Steam'e de gelir. Evet efendim, bugünlük benden bu kadar, artık ne konuşayım yani. Video ile alakalı yorumlarınızı bekliyorum. Size şöyle bir veda edeyim dedim her zamanki gibi ve katıl üyelerine teşekkür edeceğim videonun sonunda. Çünkü bunu zaten her videoda yapıyoruz. Kendinize dikkat edin. Ve güzel oyunlar oynayalım ki güzel oyunlar konuşalım efendim. Hoşçakalın.